Korkuteli'miz bugün çok değerli, çok nezih ve güzel bir mekana kavuşuyor.
Evet, evet.
İşletmecimizden dinleyelim, kimsiniz, hayırlı uğurlu olsun diyelim.
İsmim Yusuf Çelik, eşim Berna Yüzül Çelik. Ee, yaklaşık sekiz yıldır diğer kafelerde çalıştıktan sonra sonunda kendi mekanımızı açma kararı aldık.
Evet.
Ee, bu alanda yaklaşık bir beş altı aydır inşaatımız sürüyordu. Yaklaşık bir haftadır faaliyete geçtik. Bugün de bir açılış yapma kararı aldık. Ee, medya ekibinde burada görmekten mutluluk duyarız. Misafirlerimiz memnunlar. İnşallah bu şekilde daha da güzel gidecek. İsmimiz Robusta Coffee. Ee, kanal başlangıcında hemen.
Evet.
Eski Hastane Caddesi diyebiliriz. Konumumuz aslında merkezi bir yer. Herkes gördüğü, aşikar olduğu bir yer. Eskiden burada farklı işler yapıldı ama şimdi biraz daha farklı.
Evet.
Gelişen süreçte tamamen kafe sektörüne geçti artık merkez.
Ürünlerimizde neler var?
Ürünlerimiz de şöyle, daha çok kahve ağırlıklı, nitelikli kahveler. Filtre kahvedir, lattedir, mokadır, americano'dur. Biraz daha böyle kahve kültürünü oluşturmak için aslında Korkuteli'ye. Take away seçeneklerimiz var. E, waffle'ımız var. Waffle'da da bardak waffle yapıyoruz. Biraz daha böyle e, ün aldı.
Evet. Değişik.
İster istemez bardak al götür şeklinde, dışarıda paket şeklinde yiyebilir misafirlerimiz.
Evet.
O şekilde tatlı, çay, kahve üzerine. E, içerideki alanımızda sigara vermiyoruz kapalı alanda.
Evet.
Tamamen dışarıdaki bahçede sigara alanımız var. Çocuklu aileler, eşler, çiftler gönül rahatlığıyla gelebilirler.
Evet, hanımefendilerin de rahatlıkla oturacağı bir mekan olacak.
Evet evet.
Aynen öyle.
Çocuklarımız ve hanımlarımız çok rahat bir şekilde yani.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkürler.